Başlıyoruz. Evet. Kocam ve Tencerem programına hoş geldiniz. Evet beyler, hepiniz şimdi ekran başına. Bugün beyler pişiriyor, hanımlar dinleniyor, istirahat ediyor. Öncelikle soğanımızı ağlaya ağlaya doğruyoruz. Kendimize bir güzel ağlıyoruz. Evet, doğradık mı?
Evet, soğanlar doğrandı.
Bravo. Şimdi canımın içi. Bak bu kızgın ateşe o soğanları atıyorum, bir güzel öldürüyorsun. Aman diyorum yavaş atıyorsun onları, değil mi? Öyle sağa sola yağ sıçratmıyoruz, mutfakta temiz çalışıyoruz değil mi Orhan'ım?
Evet.
Karıştır bakayım. Heh. <laughs> Ağlaya ağlaya çalışıyoruz. Evet, şimdi kıymayı versene bana oradan. Heh, şimdi bak bu kıyma evde olsa ben derdim ki lahmacun yapayım Orhan'ım. Orhan'ım da dedi ki sakın Şengül, sakın sen yapma.
Niye ki?
Öyle dersin Orhan. Bana dersin ki sen hayır lahmacunu sen yapma. Beykozlu kebapçı Celal Usta'ya gidelim de mis gibi lahmacunumuzu yiyelim derdin.
Kim, ben mi derdim?
Sen dersin, hep dersin. İşte benim beyim böyledir. Hafta sonları beni ve çocuklarımı alır, Beykoz'daki kebapçı Celal Usta'ya götürür. Celal Usta, kebapta bir dünya markası. Ne diyorsun saniye? Ha, evet şimdi kısa bir ara verecekmişiz. Bizi özleyin diye. Ay bizi çok özleyin olur mu? Love you, goodbye.
Şengül, ne diyorsun öyle lahmacun mahmacun falan ya?
Ay, çaktırma çaktırma. Var bir bildiğim. Sen yemeğini yapmaya bak.
Şengül Hanım, yalnız yaptığımız yemeğe odaklanıyoruz. Kebapçı Celal Usta nereden çıktı?
Neden çıktı? Neden çıktı bu kebapçı Celal Usta?
Şeyden...
Şeyden hani siz de dediniz ya günlük hayatınızdan böyle enstantaneler paylaşın, bir şeyler anlatın diye. Hani ondan demek ki ağzımdan kaçtı değil mi Orhan?
Ha tabii, tabii. Ondan yani, ondan. Ondan tabii. Şengül sen niye yalan söylüyorsun ya? Biz beraber kebapçıya falan gitmiyoruz ki.
Orhan biliyorum kebapçıya gitmediğimiz bir bildiğim var herhalde. Çaktırma sen devam et yemeğine Allah aşkına ya. Makyajım nasıl olmuş? Güzel görünüyor mu?
Ha, güzel olmuş. Şu rujdan evde de sürsene kız.
Beğendin mi?
Ha, beğendim.
Sürerim tabii yeter ki sen iste. Oh şükür Rabbime bugün de karnım doydu. Ah Celal abi künefe vardı senin.
Gelecek Şengül Hanım, merak etme.
İyi onu sen bir paket yap da ben eve götüreyim. Orhan bayılır künefeye biliyorsun. Maşallah maşallah ya. Dükkanda dolmuş taşmış ha.
Afiyet olsun.
Hayırdır inşallah. Acaba birileri senin gizli gizli reklamını neyin mi yapıyor?
Vallahi telefonlar ardı arkası kesilmiyor. İstanbul'un her yanından sipariş alıyorum. Çok iyi reklam oldu Şengül Hanım. Yalnız bir dahaki sefere programda şu bizim Tokat kebabını da söyleyiversen sana zahmet. Menüye yeni koyduk biliyor musun?
Överiz överiz. Tokat kebabını da överiz de biliyorum fiyat iki misline çıkar.
Olsun olsun. Dükkanım dolup taştın, önemli olan o Şengül Hanımcığım.
Hey. Hı. Eksik neyin yok değil mi? Bak sonra eve gidince üzme beni ha.
Estağfurullah. Olur mu öyle şey? Tavuk şişti hazırlattım.
Kırmızı et de koydun mu içine?
Koydum koydum hepsi burada.
İyi iyi. Karnımız tok, sırtımız pek. Hadi bakalım. Bereket versin abim.
İyi günler, afiyet olsun.
Hadi. Hayırlı işler.
Sağ ol.
Oo Şengül Hanım, ben de sana gelecektim.
Ha.
Benim de bir reklamı yaparsın artık.
Yalnız Celal abiye verdiğim bu fiyatlar zamlandı. Ona göre yani sonra bana gücenmece, darılmaca falan yok Hüsamettin abi.
Tamam tamam, fiyatta anlaşırız. Dükkanda ağzına kadar dolu maşallah. Anlaştık seninle.
Taze bunlar.
Çok taze, bugün geldi.
İyi, helal edersin artık. Hadi görüşürüz.
Helal olsun. Görüşürüz.
Bugün dünden iyi, yarın belki gökyüzü sızacakmış küçük penceremden. Öyle yine de ışık aramakla geçecek.